Çok.
Merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle hileden gelirse kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle hileden söyleyeceğiz.
Evet.
Yanımda Cem var. Cem var, evet.
Abi gerçekten şimdi benim videomda senin videon başlayacak. Yani izleyenler benim açımdan görecek. Ha, ortada chest yok, herkes niye ortaya geliyor?
Abi keyifsiniz çünkü siz. Abi ben yine kesmeyi unuttum.
Lan bu ne biçim map?
Abi neredesin? Gel buradayım, arkandayım, gel. Ben bu map'i bilmiyorum. Ay biliyorum. Gel.
Gel takip et.
Sen et.
Abi sen et.
Sen etmen lazım.
Ya ben senin arkandayım zaten.
O zaman sen ne diyorsun? Abi chest buldum. Chest aldım yani. Chest'in içinden chest çıktı. Evet. Oo, inek kadar.
Ya hiçbirini alamadım.
Dur.
Kılıç.
Bom. Al.
Kılıç ver. Ya bunu görmedik, evet süperiz. Oğlum var bende flames var, adam ol. Adam bana kırmızılık attı herhalde, aynen.
Oh bitch.
Yalnız şunu da alalım. Hadi bakalım, merdiven mi iyi yoksa bu şey mi? Boş ki zaten. Boş ki zaten. Abi flamesle sana vuruyordum.
Abi adam. İyi sen misin?
Ya.
Ben adam arıyorum abi. Ben hilesiz olduğum için.
Yani sanki biz hile mi kullanıyoruz?
Oo, Cem'de hile yok. Ve artistlik yapıyor. Burada da chest var. Lan keriz nereye gidiyor?
Buradaki chest'i. Oha, şu anda da 3 tane chest var. Chest konuşamadım, ben özürlü oldum.
Sen zaten abi sen bitkisel hayatta yaşıyorsun. Sen bilmiyor muydun?
Oha, diamond kılıç. Diamond kılıç.
Alevden çehre. Abi bana veriyorsun o diamond kılıcı.
Neden?
Çünkü bende diamond göğüslük var.
Bana ne? Ya adam var ya.
Kes o adamı abi, arkanda adam var akıllı.
Niye göremiyorum?
Çünkü arkanda. Abi baksana orada.
Oha fake. Oha fake. Adamın okları boşa gidiyor. Za sanki atabileceğini sanıyor. O bir daha fake. Hem arkam dönükken fake atıyorum adama.
Abi yay var mı?
Var.
Fazla. Tamam. Bende 60 tane ok var.
Vuramadın mı lan?
Vurdum.
Adam bak, oha. Adam bug'a girmiş.
Vurdum iki kere. Al onu artık.
Oh be adam. Ya ben adamın ciğerleri tahmin ediyorum.
La.
Oraya göre atmaya çalışıyorum ama adam
Başka yere gidiyor yani. Al.
içinden geçmiyor. Alırım aslında ben bu adamı.
Gerçekten.
Aynen, en mantıklı şey yapıyor. Ben olsam ben de kaçardım.
Ben belki kaçmam.
Suya gir, hayatının hatasını yap. Hadi bakalım. Ya.
<laughs> Abi tam kafana vurmuşum yalnız.
Bir de chest'e bakıyor.
La.
Ya. Bana mı vurmaya çalışıyorsun?
Yok.
Bu video çıkacak geliyor içimden.
Ay yakıyor beni.
Nereye gittiniz?
Ya adam zehir attı, öleceğim.
Ölme.
Çıkmayacak. Video çıkmayacak. Öldüm. Öldüm. Aa zehir öldürmüyordu doğru. Sen o adamı alman lazım yoksa öleceğim.
Sıçmak için.
Golden Apple'dan. Aa, oha vermiş ya bende zaten iksir. Ya. Tamam iyi. Su dolduralım yolda içeriz.
Kılın payıyla kaçtım ha adamı kaçırdım.
Abi neredesin?
Biz kaçıyoruz. Yani adamı kovalıyorum ben. Adam kaçıyor. Yeter! Abi adam gördüm. Adama dalıyorum.
Ya yok.
Adam full elmas set.
Gelsene.
Abi bir kere Hunger Games'te full elmas set olmaz.
Olur. Abi neredesin?
Abi adam kovalıyor.
Nerede?
Ya sonra buluşuruz ya bir dakika.
Tamam o zaman ben burada... Bir dakika bir şey gördüm.
Adam beni daha fark etmedi abi.
Ya ne oluyor lan?
Oldum adamı.
Aa bak sahilde kocaman hayvan gibi mükemmel büyük manyak bir gemi var. Oraya gel. Artık o gemiyi fark etmezsen.
Ben sahili fark etmedim abi.
Ya.
Sana elmas göğüslüğüm var. Ay pardon demir. Acım aç.
Ben de. Acı ya. Of. Bu oyun bug'a giriyor.
Dur seni bulurum şimdi ben. Sen noobsun. Abi yok lan.
Çıktım çok proyum.
Ne yaptın?
Çıktım gemiye. Oha gemideki chestleri görmen lazım. Bazen şöyle bug oluyor iki tarafa da.
Dur sahildeyim. Sahildeyim sakin ol. Ha abi o gemi.
Hayvanca manyak büyük bir gemi var ya.
Evet abi o gemide hayvanca büyükçe chestler var.
Ama hepsi boş.
Evet abi hepsi dolu olması gerekiyor.
Ama hepsi boş.
Abi 8 tane gizli chest var. Bekle. Geliyorum.
Oho chestler gördüm. Attım mı ben onu? Tamam. Geliyor musun? Bak yoksa sana da alırım ben.
Geliyorum da bu merdivene nasıl çıkacağız?
Abi orada gemiden çıkacaksın. Küçük gemiden.
Ha.
Bot herhalde. Gemi demeyelim de şimdi.
Abi o bota nereden çıkacağız?
Ya bir yarım blok var ya botta.
Yok.
Ya botun yarım bloğu var.
Yok abi.
Abi botun kenarın botu yaparken adamlar yarım blok kullanmış.
Hayır.
Var ya. Gelme lan, gelme, istemiyorum, gelme. Gelme.
Abi bir adama dalıyorum şu an. Ne diyorsun?
Gelme. Geber.
Aldım adamı.
Beni sinir edeceksin sen. Sen bir kalp krizi geçireceksin.
Abi 3 tane elmasım var. <laughs>
Benim 4 tane demirim var. Eşdeğerler.
Şimdi kanka gel sana item vereyim. Sen daha eziksin.
İstemez. Senin itemini istemez.
Vermiyorum lan. Oha elmas kılıç.
Abi item. Ya. Noob olduğum için buradan geçilir mi? Ya ama
Ananı bacını. Ananı bacını. Bacını. Abi al şunu gel.
ben can doldurmadım.
Al bunu. Al bunu sana şey attım. Al bunları. Belki bir işine yarar.
Ben başka ne? O ne yapacağım ben bunu sence?
Bilmiyorum. Bir yerine sokarsın.
3 kişi miyiz?
Evet. Dal.
Video çıkacak. O video çıkacak.
Çıkacak. Bu video çıkacak.
Ölüyorum.
Dal adama.
Lan zıplayamıyorum, ölüyorum.
Dal. Adam öldü. Adam öldü. Ben kazandım.
Ya abim ya beni de öldürdün.
Pro! Pro!
Ya bir git ya, neyse.
Pro!
Bitsin mi video?
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bye bye.